Merhaba arkadaşlar. Biz köyümdeyiz. Buraya yumurta almaya geldik. Bakın. Burada. Ay annesine benzemişler. Bakın annesi. Kaç. Yumurtamız burada. Çok tatlılar bunlar. Bakın. Tavuklarımız. Ay bunlar. <laughs> Anne. Bakın arkada. Ay, sen benim yanıma mı geliyorsun? Arkadaşlar yumurtamı topladım bakın. Ee, yumurtalarımı topladım. Şu an gidelim hadi. Arkadaşlar çok güzel yumurtalarımız. Şu an götüreceğiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi koyduk. Hadi gidelim ee, tabağa koymaya. Ama ben ben koyacağım anne. Arkadaşlar yumurtalarımızı topladık. Şu an bakın. Bakın.